Selam millet, ben Sanki sanatçı Sagafs, Eşya Güvenlik'teyiz ve craftrise dünyamda Vaskyz var, hoş geldin.
Hoş buldum.
Gençler, bugün konu başından gördüğünüz gibi vize haftası olacak. Aslında konuşacak pek bir yanı yok. Çünkü bu konuyu daha önce çekmiş gibiydim ama yine bir şeylerden bahsedeceğiz. Kılıcın var mı? Atayım mı? Al.
Var var var.
Tamam, koş o zaman. Ee, vize haftası direkt bayramdan çıkar çıkmaza koyuyorlar, koymuşlar bizim vizeleri. Aynı şekilde Vaskyz'ın da.
Bas has.
Yani ne yapacağım? Hiç çalışmadım. Hiç notum falan da yok. Kızlara sordum, onlarda da not yok. Ne yapacağım? O sınavın... Aa benim o. Oo sete bak. O sınavın <laughs> olduğu günün gecesi sabaha kadar o sınava slaytlarına bakacağım. Ondan sonra e, gireceğim amına koyayım sınava sabahtan. Klasik erkek işi. Biliyorsunuz zaten agalarla. Annesi kim? Ölüyorum lan. Adam çok değişik vurmuş. Belki duruma göre iki part yapabiliriz gençler, bilmiyorum. Oyuncu şu an yok, daha sabah saatleri zaten. Geceleri uyanıyoruz bugünler. Tamam alma la stick at. Bir de diamond at.
Yok ya.
Eh, ne zaman oldu ki?
Milletten çıkamıyor.
Neyse, koş koş adamlara koş. Öyle beş altı gündür video atmıyordum en son. Sodas beşler videosunu atmıştım. Ondan sonra zaten o günler yayın açıyordum. En son yayını bir iki üç gün önce açmıştım. Öyle bayramda da full evde takıldım. Can sen ne yaptın bayramda?
Bayramda P D ile full C S attım amına koyayım.
Anası ki bu kim? Sihirbaz zaman. Niye olta yok oğlum? Al sen şunları, ben kılıç yapacağım.
At oraya geliyorum.
Olta çıkmıyor gençler. Ne de siz neler yaptınız gençler? Sizin sınavlar ne zaman başlıyor? Şimdi her türden izleyici olduğu için liseye giden var, oraya giden var, buraya giden var. Yani olta buldun ha yavşak. Al sen şunu. Kroger. Neyse bir, bir partla bence yeter.
Bütün testini
Daha iki dakika olmuş. Oğlum ne ara iki dakika geçti ya. iki dakika. Dur oğlum dur, sakin.
bir video için yeter amına koyayım.
Vallahi. Geçen gençler tır sürüyor zaman koyayım. elli dakika tır sürmüşüz zaman koyayım. Bize iki dakika gibi geldi.
<laughs> on beş dakika diyor, on beş dakika, on dakika geçti diyor.
E oğlum öyleydi.
<laughs>
Bu adam yukarıda mı? Aynen yukarıda. Amın damını. Gençler küfür etmeyin videolarda.
Adam bir tanesi aşağı düştü.
Lan ah lan. Adam tam önünde direkt var, oradan değmiyor o yüzden.
Adamın Ender Pearl'ü de var ha. Al bunları da.
Ah be. Ha, attı lan, aşağı attı aşağı attı. Üf, roket gibi indi oraya. Anasını. Evet gençler, bunlarla uğraşıyoruz biz Craft Rise'e girdiğimizde, ne yapalım? Canım kaç gündür S G çekiyor, U S C çekiyor ama bildiğiniz gibi ne S G sunucusu var adam akıllı. Bilmediğiniz gibi de bu saatlerde genelde U S C olmuyor, genelde akşam saatlerine doğru. yedi sekizden sonra Avrupa ve N E şeklinde hostlanıyor. Onlara da yetişemiyorum çünkü o zamanlar müsait olamıyorum.
Uyuyor.
Biraz gençler vallahi ya.
Amına koyayım ya abi.
<laughs> Bunu bu adam böyle kaçacak mı ya? <laughs> Genç,
Adamın daha üç tane iki tane Ender Pearl'ü var ha bu arada.
gençler daha demin Can'ı Disguised rolleyip Skywars girdim. Kesiyorum. Hile diye ağlıyor.
<laughs> Ay siktir.
<laughs> Sonra şey iki kişiye dalıyorum, bir de buna dalıyorum. Aga team var aga yapıyor böyle. Tam bir ağlak bebe bu ya. Aç şu chest'i aynen. Oltam var mı?
Var mı Ender Pearl'ü onda?
Var bir tane ama. Aa kırk blok gel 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 gel. Gel gel bak ne yazmış. Allah'a sövmüş oğlum.
Adam yukarıda.
Ananı sikeyim. Ya salaksın. Şimdi nasıl gideceğiz o adama? Mal. Nasıl gideceğiz o adama?
Olmaz ya. Bir şey olmaz gel ya. Biraz eğlenelim, video biraz uzasın. Ya ne yapıyorsun ya?
Adam kafası. Video nereye uzuyor? Adam da Ender Pearl attı da duvara attı amına. Evet gençler, Sikker'ı canla.
Video uzasın biraz.
Video uzasın diyor arkadaşlar. Bu canla bir el girdiğinizde çıkmıyor el. Sonra video uzasın diyor. Evet. Umut. Umut aga burada. Agalar her yerde aga. Agalar her yerde. Dur ben buradan aşağı atlarsam ölürüm ama.
Atlasana lan.
Şuraya atlayayım mı? Yo, oraya atlayamam ki.
Ha, aynen kanka amına koyayım aynen. Nesin sen?
Ben Batman.
Umut aga burada.
Yo, burada değil ki.
Totem varmış amına koyayım.
Ah. Yavaş yavaş. Gerçi inmeye gerek yok. Deathmatch başı.
Kesiyorum ben.
Kes. Kes bakayım nasıl kesiyor. Nerede? Ok salasam gelir mi?
Burada. At bakayım, bir canı var zaten.
Nerede?
Köşeye sıkıştırmışım.
Köşeye sıkıştırmış mısın?
Köşeye, köşeye, köşeye.
Lan ne oluyor amına? Lan kafam ters döndü amına koyayım, ne oluyor? Mustafa bakayım nasıl ustuyor. Hmm. İyice. Evet gençler, konu bu şekildeydi yani. Sizin diyecekleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dediğim gibi hala da konunuz varsa Discord'uma gelin, bana yazın. Konuyu söyleyin, beraber video çekelim. Hem siz de sohbet etmiş oluruz hem de bana konuşmuş olur çünkü. Gençler daha bir zamandan sonra konu kalmıyor. Şu an yani bakıyorum eski çeken de yok şu an adam akıllı. Herkes bir araya verdi ya da bıraktı her zaman gibi. Klasik. Önceden çekenler de zaten böyle bir elli altmış bölüm çeken varsa da amına koyayım. Yani hep benzer konular. Benim de ilk videolarıma bakın, elli altmış videoma. Hep aynı konuları içeriyor. O çeken kişiler de aynı. Buna Can da dahil mesela. Ama o konular bir zamandan sonra bitiyor, anlıyorsunuz mu? Yok yani. Farklı bir konu bulamıyorsunuz. Ki ben iki yüz kırk bölüm çekmişim. Bunlar ne yapsın, anlıyorsunuz mu? Değil mi Can?
Yani.
Evet gençler, videoyu beğendiyseniz like vermeyi unutmayın. Yanındaki hamsiye de uğurlaması çok güzel oluyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ne yapıyorsun oğlum Bengü?
Ne kardeşim gel.
Yok ben benim karım var. Senin de var yavşak. Evet arkadaşlar, görmediniz duymadınız bilmiyorsunuz.